Saç rengi bu kadar açılabildi. Gene biraz dorelikler var. Az önceki canlı yayında açmıştık saçı. Dorelikler hafif hafif var. Kamerada çok fazla gözükmüyor ama çıplak göze daha net gözüküyor dorelikler. Şimdi bunu hangi seviyede boyayabiliriz? Aslında bunu birçok seviyeye getirebiliriz ama e, dediğim gibi siz de isterseniz bir renk deneyebiliriz. Ee, bunu bence şöyle deneme yapalım. Bunu kum sarısıyla gene boyayalım bence. Kum sarısını bir deneyelim. Kum sarısıyla e, daha açık bir e, küllü rengi karıştıralım. Mesela dokuz on bir daha açık derken dokuz on bir olabilir. Kum sarısıyla on nokta on biri karıştırabiliriz. Bulabilirsem bir saniye. on nokta on bir. Evet. dokuz on bir, on bir, on bir. Bulmaya çalışıyorum. <clears throat> Şimdi dokuz on bir ile kum sarısını karıştıralım. Bakalım ortaya ne çıkacak. sekiz otuz biri karıştıralım. yirmi volümle deneyelim bunu. on volümle değil de yirmi volümle bir deneyelim. Bakalım nasıl çıkacak. Bir miktar kum sarısı şu kadar. dokuz gram oldu. dört gram da dokuz on bir sıkacağım. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Tamam. Bu yeter. Şimdi bakalım yirmi volümle de karıştıralım. Sonra rengi görelim. Normalde hep on volümü tavsiye ederim ama bazı renklerde yirmi volümde kullanmak gerekiyor. Birebir hazırladık. dokuz, e, dokuz gram sekiz otuz bir yani kum sarısı, dört gram da dokuz on bir yani, e, hoş geldiniz. Ne olacaktı?
Şimdi değil de daha sonra yaptıracağım da bir şey soracaktım ben.
Buyurun.
Ee, saçıma röfle yaptırmak istiyorum.
Evet.
Ee, saçlar uzun, röfle de var.
Aha. Bakayım bir saçınıza. Ne kadar uzun? Ha, bayağı uzun. Evet.
Röfle de var.
Hı hı.
Bir boya ama saçımı.
Direkt röfle olacak.
Evet.
Tamam. Boya, e, şey. E, kendi saçınızın üzerine oluyor.
Aynısından. Evet.
Tamam.
Bunun üzerine olur mu?
Yani işte o aralardaki koyuları da paketlerin içine alacağız.
Hı.
Yani o şekilde yapılır. Evet.
Tamam. Ne kadar olur?
Ee, ne kadar olur? Ee, sizin saç e, dört yüze yaparız.
dört yüz mü?
Aha.
Çok dediniz ya.
Yok değil. Saçınız çok uzun ve çok. Yani röfle çok ince işlem. Kaç saatlik işlem değil ki.
Hı. Saçımı kestirsek veririz iki katını gerçi.
Yani ne kadar kestireceksiniz ki? Fark etmez yani.
<laughs> dört yüz çok dediniz ama ya.
Yok değil. Gerçekten değil. Ya şöyle istiyoruz. O yüzden e, dört yüz saçınıza iyi uygun fiyat yani.
dört yüz çok ama ya.
Hmm, yok değil, gerçekten değil.
Neyse ben bir araştırayım o zaman. Çok dediniz siz.
Tamam tamam. Yok değil, gerçekten değil.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle. Evet, müşteri gelmişti. Fiyatta anlaşamadık. Saçları çok uzun, belinde olmasına rağmen e, dört yüz liralık röfle fiyatını pahalı buldu. Fiyat araştırması yapacak. Neyse biz boyamızı sürelim. Renk hemen almaya başladı. Değişiyor renk.
Boyayı yirmi volümle hazırladım. dokuz volüm şey dokuz gram e, sekiz otuz bir kum sarısı, dört gram da e, dokuz on bir sıktık. Yoğun e, açık sarı yoğun kum küllü kumlu şey yoğun küllü. Renk hemen aldı. Gördüğünüz gibi. Bakalım çıkan sonucu da kuruttuktan sonra hep birlikte göreceğiz. Canlı yayında saç yapma tecrübesi. Renk verme. <clears throat> Evet. Renk güzel oldu sanki. <clears throat> Bu kadar yeter. Yıkayacağım artık. Yani ne kadar tuttuk ki en fazla beş on dakika oldu herhalde. on dakika olmadı bile. Renk hemen aldı. Çok da bekletmeye gerek görmüyorum ve saçı yıkıyorum. Evet, bir kurutalım saçı, bir bakalım ne çıkacak.
Çıkan sonuç bu. Tabii daha bir ışık olsa iyi olurdu herhalde. Şöyle. Hatta ışığın önünde çekelim biz bunu. Gördünüz mü? Bütün hile ortaya çıktı. Nasıl gözüküyor? Bu şu ışık. Şöyle gösterelim. Bu ışık da böyle gözüküyor. Normalde bu şekilde. Biraz daha gün ışığına gelince farklılaşıyor tabii. Şimdi bu saç e, şey seviyesine kadar açıldı. Aa, nedir o? E, sekiz üç dokuz üç seviyesine kadar açıldı. yirmi volüm oksidan, e, dokuz gram kum sarısı sekiz otuz bir, e, dok-, şey, dört gram da, e, dokuz on bir, e, açık yoğun küllü sarı, e, rengi uyguladık. Bu şekilde çık, böyle bir renk çıktı. Tabii on volüm uygulasaydık renk biraz daha pastel bir renk olabilirdi. Biraz daha farklı çıkabilirdi. Ama bu şekilde de böyle bir renk çıktı. Yani sizinle canlı yayında bir renk denemesi yapmış olduk böylelikle. İnşallah daha çok fazla renkler de deneyebiliriz. Ee, farklı, canlı, daha farklı renklerde de, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum. Suzan Hanım çok güzel, ellerine sağlık, ellerinize sağlık demiş. Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, daha farklı, e, denemelerde olacak. İnşallah bir pupetim, pupetimiz olursa, e, pupette bütün saçta bu renkleri, e, daha sağlıklı, daha güzel, e, daha net, e, görme şansımız olacak. İnşallah en kısa zamanda da şu pupete sahip olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.